Genel Başkan Yardımcımıza, Sayın Genel Başkan Yardımcımıza ve değerli milletvekilimize teşekkür ediyorum. Bu vesileyle iki noktaya dikkat çekmek istiyorum. Birincisi, Zonguldak Valiliği'nin duvarında asılı olan Atatürk'ün gençliğe hitabesinin indirilmiş olması ve Zonguldak Milletvekili sevgili Deniz Yavuz Yılmaz'ın ortaya çıkardığı o kitabenin eni boyu ölçülüp kesilip biçilerek vilayet girişindeki mazgalın üzerine örtülmüş olması. Değerli basın mensupları, bu asla kabul edilemez. Çünkü Nutuk dünya tarihinde bir eşi olmayan ve dünyada devlet kurduktan sonra sekiz yıllık icraatının bütün hesabını milletine ve tarihe veren tek insan olan Mustafa Kemal Atatürk'ün bu süreci üç yıl üç ay yirmi iki günlük milli mücadele sürecini ve sonra Cumhuriyet'in kuruluş sürecini bin dokuz yüz on dokuzdan bin dokuz yüz yirmi yediye kadar anlattığı ve her satırında bu vatanın bağımsızlığı için şehit olmuş Mehmetçiğin kanının olduğu bir metindir. O metni bitiren gençliğe hitabeyi ayaklar altına almak, hele Cumhuriyet'in bir valiliğinin bina girişinde çiğnenmesine izin vermek asla kabul edilemez. Biz Atatürkçü Düşünce Derneği olarak Sayın Zonguldak Valisi'ne bu ayıbı derhal gidermesini, sorumlulardan hesap sormasını ve Atatürk'ün gençliğe hitabesini derhal indirildiği vilayet duvarına tekrar asmasını talep ediyoruz ve bunun takipçisi olacağımızı belirtiyoruz. İkinci konu da değerli basın mensupları, Mersin Gülnar İlçe Milli Eğitim Müdürü yüzüncü Yıl İlköğretim Okulu'nda yapılacak olan yirmi dokuz Ekim Bayramı kutlama töreninden siyasidir gerekçesiyle İzmir Marşı'nın çıkarılmasını talep etmiş. Değerli basın mensupları, sevgili <clears throat> milletvekili arkadaşlarım, bu hadsizliktir, cahilliktir, kadir bilmezliktir ve tekrar söylüyorum, Ulusal Bağımsızlık Savaşı'nda bu vatanı Türk milletine bağımsız bir toprak parçası olarak armağan etmek için canlarını veren bütün şehit ve gazilerimizin aziz hatıralarına küfretmektir. Çünkü İzmir Marşı, o İzmir'in dağlarında açan çiçekler, o çiçekler orada açsın diye şehit olan bu vatan evlatlarının şehadeti üzerinde açmıştır. Bu marştan rahatsız olan birinin, bir milli, ilçe Milli Eğitim Müdürü'nün Milli Eğitim Bakanlığı adında milli olan İki bakanlığımız var biliyorsunuz. Biri Milli Savunma, öbürü Milli Eğitim. Adında milli olan bir bakanlığın kadrosunda bulunması da asla kabul edilemez. Sayın Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den derhal bu Milli Eğitim Müdürü'nün görevden alınmasını ve bu ayıbın bir daha asla tekrarlanmamasını e, talep ediyoruz. Bunun da takipçisi olacağımızı söylüyoruz. Atatürkçü Düşünce Derneği siyasi bir kurum değildir ama tüzüğünde siyaset yapacağı belirtilen tek dernektir. Biz elbette siyasetin tam göbeğindeyiz. Dolayısıyla ülkemizin yarınlarını belirleyen her konuda tabii ki sözümüzde olacaktır. Ama şunu açıklıkla söyleyelim. Anadolu'nun her yerinde Mustafa Kemal'in, Atatürkçü düşüncenin ve Kemalizmin namuslu sesini yurttaşlarımıza duyuracağız. Bu noktada son derece kararlıyız ve bu ülkenin seksen dört milyon insanının çoluk çocuğunun rızkından keserek ödediği vergilerle maaş alan herkesin, ister vali olsun, ister ilçe milli eğitim müdürü olsun, ister Milli Eğitim Bakanı olsun, ister Başbakan, Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da Cumhurbaşkanı olsun, herkesin aldığı her kuruşta seksen dört milyonun alın teri ve bu vatanın bağımsızlığı için kanlarını dökmüş kahramanların şehadeti olduğunu unutmamasını bir kez daha ikaz ediyor. Nazik ziyaretleri için Sayın Genel Başkan Yardımcımıza, Sayın Genel Başkan Yardımcımıza, Sayın Milletvekilimize şükranlarımı arz ediyorum ve selamlarını ileten Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na da saygılarımızı, selamlarımızı götürmelerini rica ediyorum. Sağ olun.